Güz geldi Ömür Hanım. Dünya aydınlık sabahlarını yitiriyor usul usul. Yağmur ha yağdı, ha yağacak. Hüznün bütün koşulları hazır. Dönelim. Dönmek, yenilmektir biraz da. Yarım kalmasıdır çıkışlarımızın. Olsun, dönelim biz yine de. Evlere dönelim. Yalnızlığımızın kalelerine dönelim. Ölçüsüz yaşamak bize göre değil Ömür Hanım. Büyürken geniş ufuklarımız olmadı bizim. Küçücük avuçlarımızla sınırlarımızı genişletmek istedikçe yaşamın binlerce engeli yığıldı önümüze. Hangi birini yenebilirdik bunca olanaksızlık içinde? Umutsuzluğu tanıdık, yenilgiyi öğrendik böylece. Sahi nedir yaşamın anlamı? Geriye dönüyorum sık sık yanıt aramak adına. Bakıyorum, umut karamsarlığın, sevinç acının azıcık soluk almasından başka ne ki? Yaşamsa gerçekle düşün, umutsuz bir savaşı, her şeyi içine alan kocaman bir yanılsama. Değil mi yoksa? Öyle büyük umutlarım olmadı benim. Koşullarım beni oluşturdu, ben acılarımı buldum. Herkes gibi yaşasaydım eğer, yaşamı onlar gibi görebilseydim, çarşılar yeterdi beni avutmaya. Bir gömlek, bir ayakkabı, bir yemek lokantalarda, televizyon, halı, masa ve daha nice eşya yeterdi yalnızlığı örtmeye, kendimi göstermeye. Susmak yalnızlığın ana dilidir Ömür Hanım, şiiridir. Beni konuşmaya zorlama ne olur. Sözün sularını tükettim ben, kaynağım kuruttu. Geriye büyük bir sessizlik kaldı yüreğimde. Yalnızım Ömür Hanım. Binlerce taş saklanıyor içimde. Kim kimin derinliğini görebilir? Hem hangi gözle? Kimsenin kimseyi anlamadığı bir dünyada söz, boşluğu dövmekten başka ne işe yarıyor ki? Olanağı olsa da insanların dilleri yerine yürekleri konuşabilseydi her şey daha yalansız, daha içten olurdu. Aklı diyorum, silmeli insan ilişkilerinde. Yanılıyor muyum? Olsun.
Ölümü bilerek nasıl yaşar insan? Geride dünyanın kalacağını bilerek nasıl ölür? Bilmek bütün acıların anasıdır de. Sars aklımın cılız ayaklarını, kuşat beni. Değişik şeyler söyle ne olur. Yeni bir şeyler söyle. Yıldım ömrümün kalıplarından. Beni duy ve anla. Kimseler görmedi Ömür Hanım. Bu dünyadan ben geçtim. Ezilmiş bir gül hüznü var yüreğimde. Saatlerce dayak yemiş bir sanığın çözülmesi içindeyim. Ürperiyorum. İçimde bir çocuk. Yalın ayak koşuyor yaşlılığa doğru. Binlerce kez yenilmiş umut ölülerini çiğneyerek. Sahi yaşlılık derin bir iç çekiş, yanılmış bir çocukluk olmasın Ömür Hanım.